Merhaba sevgili öğrenciler. Örnek soruların konu konu çözümüne devam ediyoruz. Kaldığımız yer örnek sorularda üslü ifadeler konusunda devam etmiş. Daha önce iki video çektik bununla ilgili. Üçüncüsünü son grubu da burada çekiyoruz. Şimdi soruyla başlayalım. Ne diyor sorumuz? Bir marketteki üstüne 6 haneli barkodlar veriliyormuş. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımcı da tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara dönüştürüyor. Sağdan sola doğru sırasıyla 3'ün doğal sayı kuvvetleri çarpıyor ve elde edilen çarpım sayıların toplamını bu ürünün takip numarası olarak belirliyor. Anlattı burada. Hani çok anlaşılmadığını düşündüğünden ötürü bir örneğini de verdi. Bu barkodun numarasını söylüyor bize. Dikkat edin, 3'ün doğal sayı kuvvetleri diyordu ve sağdan sola doğru gidiyor diyordu. 3 üssü 0, 3 üssü 1, 3 üssü 2, 3 üssü 3, 3 üssü 4, 3 üssü 5 olduğunu görüyorsunuz. Doğal sayı dediği için 3 üssü 0'dan başlıyor. Tam sayı kuvvetleri demiş olsaydı 3 üssü 1'den başlayacaktı burada. Buna dikkat etmek lazım. Bazen bunlar karışabiliyor. Doğal sayılar 0'dan başlıyor biliyorsunuz. Yani buradaki 157 oluyor buna bakalım. Bu 1, 1 kere 3'ten 3, 2 kere 9'dan 18, 3 üssü 2 9'du. Bu 27, 2 kere 27'den 54, 81 olduğunda bunları topladığınızda 157 olacağını göreceksiniz. Şimdi bize diyor ki hangisinin takip numarası 37'dir diyor. Bu sorularda sonuçta biz deneyerek yapacağız bütün seçenekleri ve D'den başlamak çok mantıksız gelmiyor bana. Çünkü soruyu soran da A'yı, B'yi, C'yi deneyin diye düşünmüş olabilir diye düşünüyoruz. Ondan dolayı D'den başlıyoruz. Tabii garanti değil ama buradan başlamanın mantıklı olacağını düşünüyoruz. Şimdi buraya ne yazıyorduk? 3 üssü 0, 3 üssü 1, 3 üssü 2, şu 3 üssü 3, bu da 3 üssü 4 oluyor. Sıfırla yazmanın bir anlamı yoktu aslında. Şimdi 1 ile kim çarpılmış? Bakın buradaki 1 çarpı 3 üssü 2 var. Artı sıfırları yazmayacağım için 3 üssü 4 var. 1 çarpı 3 üssü 4 var. 3 üssü 4 81'di. 3 üssü 2 kaçtı? 9'du. Toplarsanız buradan 90 olduğunu görüyorsunuz. Bu değilmiş demek ki. Burası 3 üssü 0 olacak. 3 üssü 1, 3 üssü 2 ve 3 üssü 3 olduğunu görüyorsunuz. 3 üssü 2 ile 1'i çarparsanız 9 eder. Artı 3 üssü 1'in üstündeki 0 olduğu için bunu yazmama gerek yok. 3 üssü 0 da 1'di zaten. Toplayın 27, 9 daha 37 artı 1 eşittir 38. Cevabımız C seçeneğiymiş. Diğer seçenekleri deneyebiliriz hızlıca. 3 üssü 0, 3 üssü 1, 3 üssü 2, 3 üssü 3. Bu 27 3 üssü 3. 2 kere 9 18. Zaten geçti bakın 45 gibi bir şey oldu. Bu da 1 geçiyor. Bu 3 üssü 0, 3 üssü 1, 3 üssü 2, 3 üssü 3, 3 üssü 4. Zaten 3 üssü 4'ün biz ne olduğunu biliyoruz? 81 olduğunu biliyoruz. Daha da büyük bir sayı olacağından dolayı A seçeneğinde olmadığını görüyoruz burada. Elif öğretmen santimetre cinsinden eşit ağırlıklara bölmelenmiş aynı uzunluktaki iki cetveli üste koyuyor. Aynı hizadaki <clears throat> sarı cetvel üzerindeki tam sayı taban, mavi cetvel üzerindeki tam sayısı kuvvet olacak şekilde üst ifadeler oluşturulmuş. Yine bakın aynı şekilde örneği bize anlatıyor burada. Elif öğretmen cetvelleri yukarıdaki gibi yerleştirseydi 1 üssü 0. Burası olacakmış. 2 üssü 1, 3 üssü 2, 4 üssü 3, 5 üssü 4 olduğunu görüyoruz. Elif öğretmen yukarıdaki durumda duran cetvellerin birini sola, diğerini sağa doğru birer santimetre hareket ettirip aynı şekilde üst ifadeler oluşturuyormuş. Buna göre hangisi eşiti olabilir diyor. Bize bir sürü alternatif olduğunu göreceksiniz. Birini sola doğru, diğerini sağa doğru. Önce bakın şöyle yapalım. Bunu sola doğru, bunu sağa doğru yerleştirelim. Sola gittiğinde doğal olarak 0, 1, 2, 3, 4, 5 aynen kalacak. Üstüne ne gelecek ona bakmamız lazım. Bu bir birim bu tarafa doğru gittiğinde sarı cetvel. 0, 0 kimin üzerine gelir? Bakın 2'nin üzerine gelir. Bir birim de sağ maviyi götüreceğimizden dolayı o zaman 0'ın geleceği 3 ne olacak? 3'ün üzerine gelecek. Demek 3'ün üzerine 0 olacak. Bunun üzerine 1, bunun üzerine 2, burada 3, burada 4 olacak. Buradan çıkan üslü ifadelerin 3 üssü 0, 4 üssü 1, 5 üssü 2 olduğunu görüyorsunuz ki bu 1, bu 4, 5 üssü 2 de 25 oluyor. Seçeneklerde yok. Demek ki ben bu tarafa doğru kaydırmayacağım. Demek ki onu da bu tarafa yazalım. Cetvelleri diğer tarafa doğru kaydıracağım. Yani bunu maviyi sola doğru, sarıyı sağa doğru kaydıracağım. Bu durumda ne olur? Yine aşağıdakini yazayım. 0, 1, 2, 3, 4, 5 diyorum. Şimdi sarıyı bu tarafa doğru kaydırdığımda bakın hizalanıyor. Yani 0, 0'ın altına geliyor. Bir tanesini bulsam işim yetecek zaten. Sarıyı bu tarafa kaydırırsam 0, 0'ın üstüne geliyor. 0, 0'ın üstüne. Maviyi de bu tarafa doğru kaydırırsam o zaman olacak olan nedir? Bakın 0, 0'ın üzerine geliyorsa o zaman 0'ın üzerine ne gelmek zorunda? 1 gelmek zorunda. Yani bunu bu tarafa kaydırdığımda tam üst üste geliyorlar. Yani bir basamak bir sola kaydırdığımda sarıyla mavi alt alta geliyor. Maviyi sola bir santim kaydırdığımda o zaman doğal olarak bizim sıfırın üzerine 1 gelmiş oluyor. Bir basamak bu tarafa kaymış oluyor. Sıfırın üstünde 1, 1'in üstünde 2, 2'nin üstünde 3, 3'ün üstünde 4, 4'ün üstünde 5. Tabii şurada da 0 vardı en başta. Şimdi buradan oluşan üst ifadelere bakalım. 0 üstü 1, 0. 1 üstü 2, 1. 2 üstü 3, 8. 3 üstü 4, 81. 4 üstü 5, 1024 ediyor. Hangisi var seçeneklerde? 2 üstü 3, 2 üstü 3, 8 olduğunu görüyoruz.
Çözümlemeyi anlatmış burada. Onun sol, bakın ne diyor? Ondalık çözüm gösterim çözümlemelerinde onun tam sayı kuvvetleri soldan sağa doğru azalarak devam etmektedir. Onun tam sayı kuvvetleri azalıyor. Tam sayı kuvvetleri işte 5, 4, 3, 2, eksi 1 gibi. Fırtına Vadisi'ndeki turistleri bulmak için cep telefonlarına gelen sinyaller incelenmiş. 4 farklı bölgedeki baz istasyonuna telefondan gelen sinyallerin gücü aynı birim cinsinden onun tam sayı kuvvetleri biçimde çözümlenerek gösteriliyor. Ekipler aramaya sinyal gücü en fazla olan bölgeden başlamışlar. Nereden başladıklarını soruyor. Sinyal gücünün en fazla olduğunu soruyor. Burada bakın bir şey anlatmasına gerek yok. Çünkü bu değerlerin hangisinin büyük olduğuna bakacağız. Başında hatırlayın bunu nasılydı? A, B, C virgül D, E, F dersek bu sıfırdı. 10 üssü 0, 10 üssü 1, 10 üssü 2, 10 üssü eksi 1, 10 üssü eksi 2, 10 üssü eksi 3'tü. Onun tam sayı kuvvetleri şeklinde çözümlendiğinde. 1 çarpı 10 üssü 0 var. O zaman bu 1. 10 üssü 0 1 çünkü. 2 çarpı 10 üssü eksi 1 var. Boşluk orada. O zaman artı koymayacağız tabii. Virgül koyacağız oraya. 1 virgül. Sonra virgül geliyordu eksi olduğunda. 2. 10 üssü eksi 2'de yok bir şey. Çarpılmamış. O zaman 0 ile çarpılmış aslında. 0 oranın basamağı. 10 üssü eksi 3'te de 4 var. 1 tam binde 204 oldu. Aynı şey burada var bakın. <clears throat> Bir başında 1 var çünkü bunun. Virgül 10 üssü <clears throat> eksi 1'den 3 olduğunu görüyoruz. Gelelim buna. Burada yine 1 var. Virgül 10 üssü eksi 1'de bir şey yok. 0, 10 üssü eksi 2'de 8 var. Burada yine 1 var bakın başında. 1 virgül 10 üssü eksi 1'de bir şey yok. 10 üssü eksi 2'de 4 var. Katsayısı 4. 10 üssü eksi 3'te de 5 var. Şimdi bunları kıyaslayacağız. En büyük olan hangisi? Gidip hemen 6. sınıfta ondalık gösterimlerin sıralaması yapıyoruz aslında. Şimdi 1 tam binde 204, 1 tam 10'da 3. Hepsini binde yapalım. Çünkü en büyük olan binde. Buna 2 sıfır atarsam binde oldu bakın. Buna bir sıfır atarsam yine binde oldu. Bu zaten binde. Binde 204, hepsi bir tam. Binde 300, binde 80, binde 45. Hangisi en büyük? Binde 300. Yani ikinci bölgeymiş cevabımız. Dünyada 1.4 milyar kilometre küp civarında su varmış. Aşağıdaki görselde dünyadaki su miktarının dağılımı gösterilmiş. Evet, %97,5 tuzlu suymuş, %2,5 tatlı suymuş. Tatlı suyu almışlar buradan. Bu tatlı suyun da işte oranları %30'larda, %68'lerde ve %0,3'lerde. Bunun binde 3 olduğunu da biliyorsunuz. Şimdi buna göre nehirlerle göllerde oluşan su miktarı metreküp cinsinden hangisine eşittir diyor. 1 kilometre küp de bu kadar metreküp eşitmiş. Önce biz 1.4 milyarın ne olduğunu bulalım. 1.4 milyar, biliyorsunuz 1 milyar kaçtı?
Şimdi 10 üssü <clears throat> milyon milyar. 1 çarpı 10 üssü 9 oldu. Daha önce de bahsettiğimiz gibi virgülle işlem yapmak, çünkü bir işlem yapacağız, belli yüzde alacağız. Zor olduğundan dolayı bunu 14 çarpı 10 üssü 8 olarak düzenliyorum. Ben bir basamak kaydırıp bir basamak azalttım üssü. 14 çarpı 10 üssü 8. Hemen orantılıyorum. %100'ümüz kaçmış? 14 çarpı 10 üssü 8. Bize ne lazım? Tatlı su lazım. Önce tatlı suyu bulup sonra onların da %3'ünü bulmam. Yüzde binde 3'ünü bulmam lazım aslında. %2,5'unu alıyorum. Artık uzmanlaştığınızı düşünerekten içler dışlar çarpımı yapmıyorum. Çünkü buna bunu çarpmak gibi derdim yok. 25 olsaydı kaça bölünecekti? 4'e. 2,5 olduğu için 40'a bölünecek. O zaman burayı da kaça bölüyorum? 40'a bölüyorum. X eşittir 14 çarpı 10 üssü 8 bölü 40. Şimdi bunu nasıl böleceğim? Dikkat edin bakın. 40'ın 0 ile 10 üssü 8'in bir sıfırı gitsin. 14 çarpı 10 üssü 7 tane sıfır kaldı burada. Burada da 4 kaldı. Bunu da sadeleştirirseniz 7 bölü 2 çarpı 10 üssü 7'dir. Hala çok istediğim şekilde olmasa bile 7 bölü 2'nin biz 3,5 olduğunu ve 10 üssü 7 olduğunu biliyoruz. Yine virgülle uğraşmak zor geliyor. Bir kaydırıyorum. 35 çarpı 10 üssü 6. Hala kilometre küp değil, metreküpü en son çevireceğim. Şimdi ne oldu bu? 35. Burası 35 çarpı 10 üssü 6 kilometre küpmüş tatlı su oranı denizler, dünyanın. Şimdi bunun da binde 3'ünü bulacağız. Yani %0,3'ünü bulacağız. Şu anda %100'ümüz 35 çarpı 10 üssü 6 kilometre küp oldu. Biz %0,3'ünü buluyoruz x diye. Şimdi bunun katı olamaz. Yani katını bulamazsınız belki. Onun için çarpacağım. 100'e bölmek kolay çünkü. 100x eşittir 0,3 çarpı 35 çarpı 10 üssü 6 bölü 100 dediğimde bana lazım olan ifade kilometre kare cinsinden, kilometre küp cinsinden çıkacak. Şimdi buna bunu çarpayım. Hatta şöyle yapalım. Yine biz 3 ile uğraşmayalım. 3'ün bir basamak kaydıralım. Burayı bir azaltalım. Aynı anda 10 üssü 5 olsun burası. Yani burası 3 olsun. 3 kere 35 ne oldu? 105. Çarpı 10 üssü 5 bölü 100. X buradan 10 üssü 100, 10 üssü 2 demekti. 10 üssü 5, 10 üssü 2'ye bölersek 105 çarpı 10 üssü 3 oldu. 5'ten 2 çıkar. Bu kilometre küp. Bana neyi soruyordu? Metre küpünü. Demek bunu 10 üssü 9 ile çarpıyorum. Aynı x'imiz 105 çarpı 10 üssü 3 çarpı 10 üssü 9. Buradan x eşittir 105 çarpı 10 üssü 12 oldu mu? Oldu. Zaten bakın dikkat ederseniz burada A seçeneğinde zaten hiç biz bunu bulduktan sonra 105'ten başka sayının çıkma ihtimali yok ama bilimsel gösterime çevirelim. Artırdık, azalttık. 1,05 çarpı 10 üssü 14 olduğunu görüyoruz. Yani özellikle büyük sayılarda işlem yaparken bu şekilde virgülden kurtararak işlem yaparsanız işiniz çok çok daha kolay olur. Yine çözümlenmeyi anlatmış bize. Burada onun tam sayı azalarak devam etmektedir diyor. Bülent öğretmen bir sınıfa eşit sayıda bitter çikolatalı ve beyaz çikolatalı gofret getirip tahtaya bu gofretlerin birer tanesinin de bulunan gram miktarına, gram cinsinden yağ miktarlarını yazmış. Şimdi bazen burayı okumuyor öğrencilerimiz. Diyor ki ya zaten gereksiz şeyler bunlar. Onlar bize fayda sağlayacak. Bakın eşit sayıdaymış. Burayı unutmayalım. Getirmiş, gram cinsinden yazmış. Sonra diyor ki hangi gofretten almak istiyorsanız o gofrette bulunan gram cinsinden yağ miktarını çözümleyerek bir kağıda yazıp bana verin. Herkese çözümlemesini doğru yazdıkları gofretlerden birer tane vereceğim. Şimdi bakalım neler çözümlenmiş, çözümlenen. Öğrenciler bu cevapları vermiş. 9 öğrenci, 8 öğrenci, 6 öğrenci gibilerden. Sonra 13 tane bitter öğretmende 13 tane bitter çikolatalı gofret kalmış. Buna göre öğretmen kaç tane beyaz çikolatalı, öğretmende kaç tane beyaz çikolatalı gofret kalmıştır? Hemen çözümlemeye göre 2 virgül 10 üstü eksi 1'de 4 var. 10 üstü eksi 2'de 3 var. 2,43. Bu ne oldu bakın yine 2 virgül 10 üstü eksi 1'de bir şey yok. 0, 43. 6 öğrencinin cevabı, şunu biraz kaydırdık. 2 virgül 70 10 üstü eksi 1, 10 üstü eksi 2, 72. Bu da 2 virgül aynı şekilde 7, 0, 2 olduğunu görüyoruz. Şimdi zaten yukarıda soruların çözümünde kullanılacak olan yağ miktarları belliydi. 2,43, 2, 2,043, 2, 702. 2,043 olan bu, 2, 702 bu. Şimdi hangisi bitterdi? 2,043 bitter çikolatalı. Bitter çikolata. 2,043 bitter. Kaç öğrenci doğru cevabı bildi şu anda? 8 öğrenci. Artı öğretmenin elinde kaç tane kaldı? 13 tane. Topladık. Ne oldu? 21. Demek ki 21 tane bitter ve 21 tane beyaz çikolatalı gofret getirmiş öğretmenimiz sınıfa. Şimdi bize sorduğu neydi? Kaç tane beyaz çikolatalı gofret kalmıştır öğretmenimizin elinde diyordu. Onu da bakın. Beyaz çikolatalıyı doğru bilen kim var? 702 idi. 7 öğrencimiz beyaz çikolatayı doğru biliyor. Şurada 7 öğrenci. O zaman 21 eksi 7, çünkü 21 tane çikolatalı, beyaz çikolatalı getirmişti. 14 tane gofret öğretmenimizin elinde kalmış.